Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition Build Battle oynuyoruz. <clears throat> İnşallah burada yenebiliriz. Ve şu an dört kişi var, sekiz kişi olsun ve oyuna başlayalım. Bu arada şu an bir abonem bile yok. Yani facecam atabilirim. Facecam ama ancak on aboneye olur. on aboneye facecam yüzümü de görmüş olursunuz. Vloglar on beş aboneye olur. O haber kabak diyor. İyi diyelim. Nerede lan o? Konuşan haber. Haber falan diyordu. Çok bekleyeceğiz galiba. Bir de şu an sabah olduğu için altı kişi oldu. iki kişi daha gelsin. Saidamoni ne? Ha, konsol. Konsol yapmayı severim. Var ya. Bak oyun böyle kasıyor ya bazen. Sinirlin. Hiç. Bakalım kaçıncı olacağız. Ya sonuncu oluruz da. Üçüncü, ikinci olalım. Bunda da üçüncü, ikinci olmak yok. Hı.
Hı hı hı. Vallahi şu an boka benzedi arkadaşlar. Şimdi şöyle şeyinden anten ol. Dünyada gördüğüm en iğrenç şeyi yaptım. Helal olsun bana. Ben bundan birinci mi olacağım? Olurum. Olamam. Hı. Tamam, bunu yaptık. Bunu yaptım, ne var? Hub mu çeksem mi gerek yok. Videodayım şu an. Budum budum şunları kırayım. En azından işlenir. Hatta işleyeyim, daha çok zaman var. Kır. Tamam. Daha çok zaman var. Hızlıca ben yazayım. Ha, bu arada hiç konuşmuyorum ama. Tamam.
Şunlar dön. Tamam işte şimdi biraz iyi oldu. Bu ilk battle. Very badass o. <laughs> Daha yüzünü göremedim ki. Very bad. Ha, çok güzel olmuş. He he. Very bad tabii ki de. Hadi ya. Allah akbar. Oo, akla bak. Aklını yerim senin. O yüzden pek güzel olmamış. İşte benimki en güzeli. En güzeli. En, en güzeli benimki. Sen bir hacker. Anam bir hacker. Dur. Haydi haydi haydi. Birinci kim, ben onu merak ettim. Acaba birinci kim? Birinci, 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 birinci. Şu an bize oyun konsolu yaptırmamızı istemişti. Hello. Ne oldu buna ya? Ne oldu? Hadi bitsin. Hadi hadi hadi. Haydi. Run.
Of. Neyse ya. Hulk çekeceğim. Neyse arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Niye uçabiliyorum? Şuraya bari bir gideyim. Dediğim gibi inşallah dislike atmamışsınızdır. İnsanlar çünkü çok uğraşıyor. Şu an benim şu videom iki saat sürer. Ya niye girdim ki şimdi buraya? Konuşuyorduk ne güzel. Tamam. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve son olarak bay bay.